Gerçek işaretleri nelerdir kalp krizinin?
Çok çok güzel bir soru. Google'a yazdığımızda zaten anormal bir bilgi kirliliği bizi bekliyor oluyor ve bizi gerçekten panik atak hastası yapıyor. Birkaç püf noktasına dikkat edersek bu ağrıların kalple ilgili olup olmadığını aslında kendimiz rahatlıkla anlayabiliriz. Hatta bana çok sık sorar hastalarım, hocam kalp ağrır mı? Ağrır.
Evet.
Bir problem varsa, damar tıkanıklığınız varsa ya da daralma varsa kalp ağrısı olur. Ama bunun dışında göğüs üzerinde olan ağrılar ya da kolda olan ağrılar birçok farklı sebepten kaynaklanabilir. En pratik bunu anlayacağımız nokta bunun eforla yani hareketle ilişkisine bakarız. Kalp ağrıları ya da kalp damar tıkanıklığına bağlı problemler özellikle yürüyünce ya da hızlı hareket edince ortaya çıkar. Buradan rahatlıkla bunu anlayabiliriz. Mesela 5-10 dakika boyunca hızlı tempolu bir merdiven çıkar ya da böyle biraz rampaya çıkması gerekir hastamızın. Ya da tipik onunla ilgili bizim kalp kitaplarında hatta bir resim vardır. Yaşlıca bir amcamız karlı bir havada yemeği yemiş restorandan çıkar ve göğüs ağrısı böyle göğsünü tutar. İşte bu resimde aslında bütün tetikleyiciler özetlenmiş oluyor. Yemek sonrası başlayan bir ağrı, soğuk havanın tetiklediği ve yürüyerek olan ağrı, işte bunlar kalp ağrılarını düşündürtür. Yani eforla olup olmaması. İstirahat halinde olan, mesela televizyon izlerken başlayan hafif ağrılar, istirahat sırasında oluyorsa çok düşündürtmez. İkinci noktada süresidir. Yani kalple ilgili durumlar, bir sıkıntınız varsa damar tıkanıklığında bu süre önemlidir. 5-10 dakika boyunca devam eder bu rahatsızlık, ağrı, baskı ya da yanma ve sonrasında azalarak geçer. Ani, saniyelik olan batmalar, çıkmalar, saniyelik olan ağrılar, bunlar zararsızdır. Yani bu iki kriterle çok rahatlıkla kendimizi rahatlatabiliriz. Eforla oluyor mu? Süresi ne kadar? Eğer bu şekilde değilse bunlar başka ağrılardır. Yani ne olabilir? Kemik ağrıları, buradaki adalelerimize bağlı ağrılar ya da tamamen stres kaynaklı zararsız ağrılar olabilir.
Hocam,